Herkese merhaba arkadaşlar. on beş Temmuz iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için üç tane maç tahmini seçtim tekrardan. Wolves maçı, Napoli maçı ve Milan maçı olmak üzere üç maç. Ondan önce on dört Temmuz verdiğimiz iddaa tahminlerine baktığımız zaman henüz maçlar daha başlamadı. Bu maçlar hakkında şunu söyleyeyim. Luton maçına ev sahibine güveniyorum. Kadrosu da açıklandı şu an. Ee, onlara da baktım. Ev sahibi galip gelecek gibi duruyor. Diğer maçların oranı çok fazla yok zaten. İdeal olaraktan vermiştik. Geçelim on beş Temmuz iki bin yirmi iddaa tahminlerine. İlk maçımız Wolves maçı. İddiaya baktığımız zaman deplasmana bir yetmiş gibi bir oran vermiş. Beraberlikte iki seksen, Burnley galibiyetine üç doksan gibi oran vermişler. Puan durumuna baktığımız zaman ise Wolves takımının ilk beş için bir şansı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar ki İngiltere'de daha henüz oynanacak maçlar var. Kaç maçı kaldı diye baksana, bakarsak üç maçı kaldı. Bunlardan Chelsea maçı zorlu maç. Önündeki bir takım diyebilirim ben Wolves maç, e, Wolves için. Burnley'e baktığımız zaman son pandemiden sonra son beş maçtır kaybetmiyor, e, kaybetmiyor. Gerçekten iyi bir dönüş yaptığını söylemek gerekir. İlk maçı Manchester City'ye beş sıfırlık mağlup olsa da ondan sonra şu an henüz daha oynadığı son beş maçta mağlup olmadı. Bu sefer de kendi evinde Wolves'la mücadele edecek. Ee, iki, iki takım hakkında şunu söyleyebilirim ben. Burnley takımı arkadaşlar savunmaya öncelik veren bir takım. Oldukça iyi savunma yapan bir takım. Son maçına baktığımız zaman ise Liverpool karşısında bir puan almayı bildi. altmış dokuzuncu dakikada attığı Jay Rodriguez'in golüyle maçtan beraberlik çıkardı. bir puan almasını bildi. Maçta da iyi mücadele etti. Savunma yönü ağırlıklı olarak daha çok savunma yönelik, hücumdan ziyade savunmayı yapalım gol bir şekilde atılır mantığıyla hareket eden bir takım olduğunu söylemek gerekir. Wolves ise, Wolves ise son iki maçtır kaybediyordu. En son Everton'a karşı üç sıfırlık bir galip gelerek moral buldular. Arsenal'la Sheffield maçını kaybetti. Gol atamadan maçları bitirdi. Öyle söyleyeyim ben size. Pandemi sonrasında iyi başlayan takımlardan bir tanesiydi. Oynadığı ilk üç maçında hepsinde galip gelmesini bildi. Gol dahi yemedi. Wolves oynadığı maçlara baktığımız zaman ya gol atarak kazanmış ya da gol atamadan kaybetmiş diyerekten bir göz e, dikkatimi çekiyor açıkçası bu durum. K G var, o yüzden yönelmenizi önermiyorum ben bu maçta. Bu maçta ben tahmini olaraktan sakat isimlere de baktığımız zaman şunu söyleyeyim. Zaten Wolves'ın önemli isimler e, Wolves'ın önemli isimler olduğunu bilirsiniz. Adama Traore olsun, Jimenez olsun.
Önemli isimleri var. E, hatta golcü olaraktan da Jota olsun. Aynı şekilde çok fazla yirmi beş golcü Jimenez var. Jota var. Dediğim gibi golcü olaraktan önemli isimler ön planda. Sakatlık olarak deplasmanda bir sakatlık gözükmüyor şu an. Ev sahibinde ise sakatlık olaraktan orta sahada Jack Rock arkadaşlar. Jack Cork e, orta sahada sakat durumda gözüküyor. altı gollü Barnes forvet hattında sakat olarak gözüküyor ki en golcü isimler arasında üçüncü sırada altı gollü Barnes. Ve defans hattında Ben Gibson arkadaşlar şüpheli durumda gözüküyor. Ben bu maçta tahmin olaraktan iki üç gol civarı bitebileceğini düşünüyorum ben bu maçın. bir yetmiş gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım bir yetmiş orandan değerlendirmek isterse bu maçı bu şekilde değerlendirebilirler. Dediğim gibi Burnley takımı daha çok savunma yapan ama Wolves'ın etkili ayakları olan bir takım. Ki aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman son on maçına da baktım ben özellikle. on maçının yedi tanesi iki üç gol civarı bitmiş ki diğerlerinde de en az birer gol çıkmış. Sadece bir maçında gol sesi çıkmamış. Diğerlerinde de birer gol çıkmış en azından. E, fakat üç gol geçen mücadele yok. O yüzden şunu da söyleyeyim. iki buçuk altın oranı bir kırk gibi bir oranı var. Gerçekten alt bitmeye yönelen bir maç. Bu maç e, o yüzden ben iki golde kalır diyerek düşünüyorum ben. O yüzden iki üç gol tahminini yaptım. Çünkü iki buçuk altın oranı da az ki baktım. En çok oynanan iddialarda iki buçuk altın oranı oldukça fazladır. Bir üç, üç gol de olabilir yani. En mantıklısı o yüzden iki üç gol diyerekten ben bir yetmiş orandan bu maça bahisimi aldım açıkçası. Size de bu şekilde öneririm. Diğer maçımız Napoli maçı. Napoli maçına baktığımız zaman iddia olaraktan Napoli'yi bir favori görmüşler. Fakat ben taraf bahsinde Napoli'ye girmenizi önermiyorum. Ki baktığımız zaman zaten e, Atalanta ile arasındaki puan farkı oldukça fazla. Şampiyonlar Ligi'ne gitme olasılığı düşük diyebilirim. Hatta gitme şansı kalmadı. Onu söylemek gerekir. Önümüzdeki maçlara baktığımız zaman Serie A'da henüz daha maçları var. Hala gitme şansı matematiksel olarak var mı? Var fakat gidebileceğini sanmıyorum çünkü önündeki takımlar da illaki puan kazanacaktır. Önemli maçları var. Ee, son hafta Inter ve Lazio maçları var özellikle Napoli adına. Ee, Napoli Roma'yı geçecektir diye düşünüyorum. Ben beşinci sırada bitirmesini bilecektir. Bu maçta galip gelir mi? Gelebilir. Fakat ben bu maça da bir taraf bahsi çekiniyorum. Bologna takımı da gerçekten iyi bir takım olduğunu söylemek gerekir. Özellikle son maçta iki sıfır öne geçmesine rağmen son dakika yediği gollerle doksanda yedi iki golle maçtan beraber ayrıldı. Oysa galip gelmeye çok yakındı bu maçta. Ben bu maçta gol barajının iki buçuk üst gol barajının açılacağı, açılacağını düşünüyorum.
iki buçuk üstü biter yani bu maç arkadaşlar. Sakatlık isimlere baktığımız zaman Napoli isminde tek bir kişi sakat ki uzun zamandır sakatlığı süren Kevin Malcuit arkadaşlar sakat. Ee, Bologna takımına baktığımız zaman Andrea Poli sakat orta sahada. Diğer isimler pek önemli değil diyerekten golcü isimler de bu maçta oynayacaktır ki son maçlarda da aynı şekilde ilk on birleriyle çıkan Napoli takımı vardı. Son maçında da Milan'a karşı e, üstünlüğü sağlamasına rağmen iki bir öne geçmesine rağmen bir sıfırdan iki bir öne geçmesini bildi. Fakat koruyamadı. Frank Kessie'nin attığı golle iki ikilik bir beraberlikle bitti. Bu maçtan da puan almasını bildi. Gerçekten Milan'da oldukça formda. Birazdan o maçı da seçtim zaten. Onu da anlatacağım ben size. Ben bu maçta arkadaşlar ki aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman da şöyle iki buçuk altı biten maç yok arkadaşlar. Aralarında oynanan son on maç iki buçuk altı bitmemiş. O yüzden iki buçuk üstü oynamak gerçekten mantıklı. bir elli oranı var. Bu oran bence düşecektir diye düşünüyorum ben. K G var da deneyebilirsiniz bu maçı arkadaşlar. Taraf bahsinden çekin. Aynı şekilde bir elli oranı var. iki buçuk üstün oranı da aynı şekilde bir elli şeklinde. Ben gollü bir maç bekliyorum. Bu maçta iki buçuk üst barajına aşılacağını düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız iki buçuk üst şeklinde bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirler. Diğer bir maçımız Milan maçı. Baktığınız zaman Milan'ın oranı düşmüş bir otuz beşten veya bir kırk beşten açılmış olması lazım oranı. Galiba bir otuz beş oranı vardı Milan'ın. Milan oldukça formda arkadaşlar. Parma'ya baktığımız zaman öncelikle şunu söyleyeyim. Milan aynı şekilde ilk altıya, ilk beşe girmek için elinden geleni yapıyor, zorluyor. Son zamanlarda oynadığı futbol bu sezon en iyi Milan performansını gördüğümüzü söyleyebilirim ben bu maç Milan, e, Milan takımında. Baktığımız zaman iddia bir otuz iki gibi bir oran vermişler. Parma'ya beş kırk gibi bir oran vermişler. Aralarında oynanan Milan maçlarına baktığımız zaman Milan kendi evinde bir üstünlüğü var. Son oynanan dört maçta üçünde galip gelmiş bir Milan takımı var kendi evinde. Fakat önceki sezonlar olduğu için pek bir önemi yok. iki bin on dokuz yılında son oynanan maçta Milan deplasmanda Parma'yı galip gelmesini bilmiş. Bu sefer kendi evinde bir mücadele edecek. Bu maçtan bir Milan galibiyeti deneyebilirsiniz. Çünkü Parma'nın bir iddiası yok. E, düşme hattından Lecce'den oldukça uzak bir sırada yer alıyor. dokuz puan önünde yer aldığı için kafası da biraz rahat olduğunu düşünüyorum. Önündeki maçlarda e, zorlu maçları var. Atalanta maçı var, Napoli maçı var, Sampdoria maçı var. Ki Parma'nın durumu hem gol atıyor hem de gol yiyor özellikle son maçlarda. Bu maçta iki buçuk üst barajını ben aşılacağını düşünüyorum aynı şekilde. Hem formda Milan hem de gol yiyen gol atan bir Parma var. Son maçında az önce bahsettiğim gibi doksanda attığı iki golle e, bir beraberlik çıkardı son maçında. Oldukça gollü geçiyor maçları da. Zaten son oynadığı maçlara baktığımız zaman son pandemi sonrasında oynadığı tüm maçlar arkadaşlar ilk maçı hariç tüm maçları iki buçuk üst barajında açılmış ki Milan da aynı şekilde gollü geçiyor özellikle son maçları. Baktığımız zaman pandemi sonrasında oynadığı yine sadece bir Roma iki sıfır yendi. Onun dışındaki tüm maçlar iki buçuk üst bitmiş ki oranı da güzel arkadaşlar. Orana baktığımız zaman da bir kırk beş gibi bir oran var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu maça da iki buçuk üst şeklinde değerlendirebilirler. Milan takımında sakatlık isimlere baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Mateo arkadaşlar defans hattında sakat ve Samu Castillejo arkadaşlar sakat durumda yer alıyor. Ve Alexis de cezalı durumda defans hattında Milan takımında. Parma takımına baktığımız zaman henüz bir sakatlık isim gözükmüyor. Ee, ama dediğim gibi hem gol atan hem gol yiyen bir takım, özellikle son maçlarında gol atmasına rağmen maçlarda kazanmasını henüz daha başaramadığını söylemek gerekir. Dediğim gibi bu üç maçı seçtim. Maçlar hakkında like, e, bu videoyu maçları analizleri beğendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bize bu şekilde destek verebilirsiniz. Katıl butonunda da ekstra maçları vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Katıl butonundan katılan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler. Özellikle hem riskli sistem kuponu olsun bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Kazandırmaya çalışıyoruz. Ben sizin kazanmanızı isterim elbette. Herkes birlikte kazanalım şeklinde. Geçen günkü olay gibi aynı şekilde iddiaya çalışıyor muhabbeti döneceğini sanmıyorum ben zaten artık da. Maçlar hakkında son kez bir geçmek gerekirse Wolves maçına ben dedim iki üç gol civarı bitecek dedim ben bu maçın. Napoli maçına aynı şekilde iki buçuk üst dedim. Milan maçına da aynı şekilde Napoli maçıyla aynı tahmini verdik. iki buçuk üst şeklinde tahmin verdik. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Herkese başarılar diliyorum.